Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel fotolarımızı, paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Çiftimizin güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen en güzel paylaşımlarımızı, aşk dolu görüntülerimizi siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den en güzel karelerimizi izlemek istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar, bizden bu kadar.